Merhaba arkadaşlar. İzmir'den sevgiler, selamlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bu aralar birkaç seferdir daha doğrusu elime hep baldi rozetleri kopup geliyordu. Ben de bir araştırayım dedim ne oluyor. Tabii İzmir'de kısa dönemli üst üste çok yağmur yağdı. Ben sulama yapmasam da maalesef saksılar çok yağmur suyuyla karşılaştılar. Yani benim balkonum çok yağmur aldı. Bundan ötürü dedim kök çürümesi mi oldu, ne oldu? Bir araştırayım dedim. O yüzden tek elle söküm yapamayacağım için videodan önce sökümlerini gerçekleştirdim. Bence kök çürümesi yok. Ama neden bilmem birkaç rozet kopmuş gövdeden. Şimdi şöyle rozetlerim burada. Toprağımı inceledim. Çok sulu değil. Ve içinden fazla kökleri, yaprakları, kurumuş yaprakları falan temizledim. Toprağım hazır şu anda. Bakın yine temizlememe rağmen biraz kökler var. Bunları mutlaka temizlemek gerekiyor. Evet. Böcek yapmaması için. Şöyle. Evet. Bugün size graptosedumlarla alakalı da bilgiler vereceğim. Bunların en başında Baldi, Francesco Baldi geliyor. Bunlar hem bakın gövdeden, yaprakların arasından yavruluyorlar. Hem yapraklardan çok kolay yavru veriyorlar. Bakın. Ve dolgun dolgun, büyük büyük. Bakın mesela buradan da geliyor yavru. Pembe pembe görüyor musunuz? Evet. Mesela diyelim ki kuru gövde, yani sağlıklı gövdeyi bıraktım ben. Bırakmıştım. Yanlarından böyle bakın Filizler vererek rozetler büyütüyor. O yüzden mesela şöyle göstereyim size. Bu kopan rozetimin gövdesi. Baktım gövdede bir çürüme yok. Kökler gayet sağlıklı ve ben bunu da ekeceğim. Yani yaprak olmasına da gerek yok arkadaşlar. Bu graptosedum olduğu için sedum gibi, sedumlar gibi hızlı büyüyor ve çok dayanıklı bir sukulent türü graptosedumlar. Soğuğa, sıcağa, dona karşı çok dayanıklı. Şimdi şöyle bir tek elle bir dikim yapabilir miyim bilmiyorum. Bakacağım. Şöyle sizinle. Toprağımız zaten geçirgen. Altında benim lav taşları bakın. Büyüklü küçüklü lav taşları var. Ben mesela şey de kullanıyorum. Ağaç kabukları. Ondan sonra şey kullanıyorum. Kömür parçaları kullanıyorum. Zaten ya elimde solucan gübresi varsa solucan gübresi, yoksa koyun, keçi gübreleri de kullanıyorum. Yanmış hayvan gübresi de kullanıyorum. Ondan sonra perlit kullanıyorum. Vermikülit var toprağımda. Başka kum var. Dere kumu. Biraz karışık bir toprak yapıyorum. Evet, şöyle şu gövdeyi de şuraya hemen ekivereyim. Buradan kendi filizlenecek. Böyle kökler elinize gelirse mutlaka temizleyin. Toprakta bırakmayın. Evet, şöyle. Bakın toprağımın altında şey de var. Bunun adı ne? <laughs> Gelmedi aklıma. Neyse. Köpük. Köpük de var. Karışık karışık şöyle. Hemen dikimini yapayım. O zaten çabuk tutunacaktır. Ve arkadaşlar yaz kış hiç önemli değil. Bir sıkıntı gördüğünüz zaman bitkilerinizde mutlaka sökümünü yapın. Gövdesini, köklerini mutlaka kontrol edin. Ancak öyle kurtarabilirsiniz. Yani ellemekten çekinmeyin. Bakın mesela bu gövde kurumuş. Bu gövde kurumuş. Ben çünkü rozet aldığım zaman çelik olarak gövde bırakıyorum. Bakın bu sağlam, sağlıklı, içi dolu. Evet, bakın şurada yaprak düşüyor. Şunu da alalım. Şöyle. Bu gövdeden mutlaka filizler verecektir. Şöyle biraz sıkı sıkı, severler sıkışıklığı. Şunu da kopartayım şuradan. <clears throat> Bakın buradan da gövdeden yavru geliyor. Buralarda gelecek sanki, pıtır pıtır şişmiş. Şöyle. Şu köklerini biraz aşağı doğru verelim de. Evet. Mesela ne derler ona? Graptosedum mesela çeşitlerini birkaç tane sayayım size. Bu arada bronze mesela Graptosedum hem çok çabuk büyür, çok dayanıklıdır. Gövdesinde yaprak dahi olmasa dediğim gibi bunun gibi rozetini verir, filizlenir. Ondan sonra Vera Higgins aynı zaten çeşit, yani bronze ile çok yakın akrabalar. Paraguayenseler Ondan sonra California Sunset var Graptosedumlarda. Bakın mesela ben size bir şey göstereceğim. Ben buraya ayırmıştım ama nerede o acaba? Bu değil. Şuralarda bir yerdeydi. Bir bakayım şöyle de. Allah Allah. Şunda var mesela, bakın. Bu şimdi saksıda bakın bayağı olmuş. Gövdeden ayrılmış. Belki de gövdeye çok su geldi. Yağmur suyu geldi. Çürüttü. Bakın kendi kendine dur. Köklenmeye bile başlamış. Görüyor musunuz? Yani bunlar kendini kurtarmak için, ya ben buraya ayırmıştım. Neyse bulurum. Şunları da, ha şurada işte. Evet, şu ikisini ayırmıştım. Bakın yaprakların arasından köklenmeler başlamış bile. Yani kendini kurtarmak için sizi beklemiyor. Kendisi çare arıyor. Yani ben diyor ki benim bir sorunum var. Ben bak kendi kendime kökleniyorum. Yani altımda bir şeyler oluyor. <laughs> Alt tarafım sağlam değil. Alttan besin alamıyorum. İmdat diyor. İmdat çağrısı. Evet, şöyle güzel baldilerimizi. O yüzden arkadaşlar korkmayın. Sadece iyi gözlem yapın bitkilerinizi. Gözlemleyin. Yani hepimiz biliyorsunuz hastalanıyoruz. Ne yapıyoruz? Ona göre önlemlerimizi alıyoruz. İlaçlarımızı içiyoruz. Dinleniyoruz. Ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Şöyle. Şurada bir tane kocaman bir tane şey var. Şöyle aşağı ittireyim. Evet. Pilim azalmış. Şunu da şöyle. Biraz acele etmem lazım. Eğer olur da Telefon kapanırsa beni takip etmeye, abone olarak takip etmeye devam edin. Sizinle etkileşim halinde olalım. Yorumlarla, beğenilerle. Ben mutlu oluyorum. Bakın görüyor musunuz? Yaprağı bir aldım. Kök. Evet. Kendi kendine köklenmeye başlamış. Şimdi bu zaten toprak çok şey değil. Çok hafif nemli toprak. Şöyle tutunması bile yeter. Şöyle. Sadece biraz gövde çıksın diye şu yapraklarını alıyorum. Rahat köklensin. Zaten çürütecek yaprakları. Çürütmesine gerek yok. Toprağın üstüne yaprakları attığım zaman onlar da yavru vermeye başlayacaklar. Şöyle. Şimdi daha güzel gelişecekler. Çünkü ben bir elden geçirdim saksısını. Daha güzel büyüyecekler şimdi. Evet. Orada bir tane köklü kalmış. Şu yaprağı alayım şuradan. Şöyle. Evet. Köklerini iyice. Bu sukulente yeni başlayanlar ya da başlamak isteyenler önce Grapto ailelerinden başlasın. Kışın çok çabuk gelişiyorlar ve çok dayanıklı bitkiler. Yani alışmanız açısından sukulentlere graptolar en iyi seçenek. Şimdi arkadaşlar elimdeki bakın bunca yaprakları ben şöyle şuraya koyacağım.
Buradan çürüyenler olur, alırım. Köklenenler olur, dağıtırım. Ama toprağın üstünde olsun. Bakın mesela bu vermiş. Bunu şöyle şuraya, bir dakika. Şöyle şöyle toprağa yatıralım. O orada korunaklı bir biçimde büyümeye başlar. Bakın. Bu da kök vermiş. Bunu da şöyle şu tarafa toprağın altına doğru şöyle ittireyim. Orada büyüyecek. Evet. Şunları da şöyle alalım. Şunları şöyle bırakalım buraya. Bunlar yumuşamış. Evet. Gerçi burada bir tane daha kök var. Onu da şuraya şöyle cımbızla köklerini iyice içeri ittireyim. O da belki oradan ya da şuraya mı koysam acaba? Evet, oraya koyayım. Şunu alayım şuradan. Şu tarafa şöyle köklerini toprağın içine doğru ittirip, evet, oradan tutunur zaten. Evet. Şöyle ittirelim bakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi soğuğa, sıcağa, don olaylarına çok dayanıklıdır Graptosedum ailesi. Sedumlar gibi hızlı büyür. Ondan sonra çelik olarak çoğalır. Yapraktan çoğalır. Gövdesinden çoğalır. Yani hem hızlı büyür hem çoğalması kolaydır. Size şimdi bu baldi şöyle bir bakın. Evet, saksım askılı olduğu için bir tanesi sapını çıkardım. O yüzden şu anda asmayacağım. Videodan sonra asarım. Diğer mesela çeşitlerini göstereyim size. Vera Higgins. Bunlar mesela Graptosedum. Ondan sonra bronzeler. Bakın orada baldim de var. Paraguensler var. Bakın bunlar Paraguensler. Bunlar var. Ondan sonra California Sunset. Şu. Bakın.
Bunlar Graptosedum ailesinden hızlı büyüyen ve dayanıklı sukulentler. Başlamak isterseniz bunlarla başlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni desteklemeye, abone olmaya devam edin. Beğeni ve yorum atın. Ve benimle etkileşim halinde mutlaka bulunun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.